Arkadaşlar, bugün sizlere garson üzerine bulunması gereken araç gereçlerden bahsedeceğim. Kibrit, isimlik, kol saati, adisyon, kalem, tribüşon ve servis peçetesi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Rezervasyonunuz var mıydı acaba?
Evet, vardı.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Sedef
Tabii ki de buyurun Sedef Hanım. Sedef Hanım, sizinle ilgilenecek garsonumuz Gülçin Hanım. Gülçin Hanım, misafirimiz Sedef Hanım.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Şimdiden size iyi akşamlar diler, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Ben bir tane güveç, bir tane de çoban salata alayım.
Evet, başka bir arzunuz var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Güveç ve salata. İçecek bir şey arzu eder misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Devam ediyor musunuz efendim?
Yok, teşekkür ederim. Alabilirsiniz.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Yok, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Tekrardan iyi akşamlar efendim. Memnun kalabildiniz mi acaba?
Çok memnun kaldım. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yine bekleriz.
İyi günler.
İyi günler.